Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile beraber sizlerleyim. Arkadaşlar aslında bu videonun herhangi bir konsepti yok. Sadece odada oturdum. Dün akşamdan gece üç dörtten itibaren bütün elektronik eşyalarımı çıkartıp hepsini tek tek işe yarar bir şeyleri çevirmeye çalıştım. Bazıları başarılı oldu, bazıları yandı haliyle. Ben de hani bir süre sonra canım sıkıldı ve bunu videoya çekmek istedim. Şimdi arkadaşlar öncelikle size bahsettiğim inverter geldi. Şimdiki konsept inverter kutu açılımı. Burası gayet iyi galiba. Bu arada arkadaşlar köydeki evin manzarası inanılmaz bir şey. Bilmiyorum sizde gözüküyor mu ama şu ilerisi deniz. Şimdi biraz daha iyi görüyorsunuzdur. Arkadaşlar demin gösterdiğim yer şu ileride. Ben ondan biraz daha geri geldim. Bu da biraz sürpriz olmuştur büyük ihtimalle. Yanımda bugün Eren var. Arkadaşlar başta gördüğünüz videodan sonra yaklaşık olarak beş gün kadar geçti. O videonun sonrasını güzel bir şekilde çekemediğim için şimdi o videonun devamını çekiyorum. Yaklaşık beş gün geçti aradan. Sahilde olmamızın nedeni buraya çadır kurduk. Burada ikinci günümüz aslında. Birinci gün biraz fazla kalabalıktık. Haliyle YouTube için video çekemedim. Birinci gün eğlendik. Şimdi de YouTube için video çekip sizi eğlendirme zamanı biraz daha. Bizim kanalı takip edenler biliyordur. Biraz daha teknolojik ya da mekanik takılıyoruz <laughs> genelde. Hani eğlence içeriğimizin içinde de e, ufak tefek şeyler oluyor. Size uzaktan göstereyim. Çadır bu arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki bunun içinde ne var? Yani ekstradan siz ne kattınız? Videonun başında da söylediğim gibi inverter geldi. Haliyle inverter'ın ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar vardır. Arkadaşlar inverter bu cihaz. Ne işe yarıyor derseniz, aküden aldığınız on iki voltluk elektriği çıkışından priz şeklinde iki yüz yirmi volt veriyor bize. Bunu ne için kurdunuz derseniz, gerek kamera şarjı gerek güzel bir ışıklandırma yapmak için. Bu şekilde güzel bir ışıklandırmaya sahip olduk. Akşam olduğu zaman bizim çadır beş kilometre oradan rahat bir şekilde <laughs> fark ediliyor. Çünkü parlıyor her yeri. Arkadaşlar akşam yumurta yapacağız. Yemelik öğrenci işi. Bir gün buradayız. Bakalım bir gün boyunca beraber takılacağız burada. Ee, saat şu an bir civarı. Etraf yavaş yavaş canlanmaya başladı. Bir denize giriyoruz arkadaşlar. Sonra hep beraber özellikle akşam çekimlerinde beraberiz. Evet arkadaşlar saat dokuz civarı. Akşam ettik bir şekilde. Biraz denize girdik. Noodle pişirdik kendimize. Gecenin olmasını özellikle şu yüzden bekledim. Aranızda merak edenler vardır. İnvertörü özellikle göstermek istedim. Az sonra invertör açacağım. Şu anda akümüz neredeyse bitti. İçinde çok az bir enerji kaldı. Ee, kırk wattlık bir lamba ve iki tane telefon bağlıyken akü artık yetmiyor. Kendine yani yetiremiyor inverteri güç. O yüzden biz de şimdilik kapattık. Size göstermek için kısa bir süreliğine açacağım. Artık ne zaman biterse. Arkadaşlar invertörümüzün tuşunu açıyorum. Ve aydınlandık. Güzel bir şekilde. Hatta bir de çıkıp çadırın dışından göstereyim size. Arkadaşlar şöyle bakacak olursak ışıl ışıl her yer. Ee, invertörün sesini duyabilirsiniz şu anda. Ötmeye başladı. Voltajımız da çok hızlı bir şekilde aşağı düşüyor. Görebilirsiniz. Işığımız buraya kadarmış. Arkadaşlar yaklaşık olarak bize yedi sekiz saat civarında bir ışık sağladı. Ee, telefonları da şarj ettik sürekli olarak aküden. Aslında uzun bir uzatma kablomuz var ama araba çok uzakta olduğu için onun aküsünü kullanamıyoruz maalesef. Ee, şimdi yumurta yapacağız. İçerik çıksın yani maksat. O zaman hadi yumurta yapmaya geçelim. Kanka ne yapıyorsun? Şu ışık, ışığı açamaz mıyız ya?
Öyle vaziyeti.
Gelmez mi?
Şu an bir iki üç dakika idare eder herhalde.
Hadi bakayım. Arkadaşlar yazdığınız yorumları okuyorum. Herkese zaten kalp atıyorum. Ee, hiçbir yorum atlamamaya çalışıyorum. Elimden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Ee, bir arkadaşımız egzozu sök ve egzozsuz şekilde hız testi, yakıt tüketimi testi, e, yokuş testi yap demişti. Bu benim aklımda, gerçekten aklıma da yatan bir fikir. Çünkü o video gerçekten çok izlendi. Çok izlediniz. Sevdiniz o konsepti. Ee, benim de görevim izlenen videoları çekmek. Hani izlenmeyen videoları hani sevmediğiniz için, izlemediğiniz için çekmeme de gerek yok haliyle. Ama bu tarz konseptleri ben kendim çok sevdiğim için çekiyorum özellikle. Günaydın arkadaşlar. Ee, yumurtayı yedik. Üzerine iki tane de film izledik. Ee, laptop burada, ondan izledik rahat bir şekilde. Sabah oldu. Zaten anlamışsınızdır etrafın biraz daha aydınlık olmasından. Ee, güzel de bu uyku çektik sayılır. Artık e, şu anda gitme vakti geldi. Ama gitme vakti gelmeden hem bir kapanış yapayım dedim. Hem de bir yumurta daha <laughs> yapalım dedim beraber. Ee, şimdi bu videonun sonuna özellikle eklemek istediğim bir şey var. Şimdi arkadaşlar size bahsetmiştim yorumlarınızda beni çok mutlu ediyorsunuz diye. O sırada uyuduğumuz sırada bir yorum daha gelmiş. Şöyle göstermek gerekirse, abi yeni video at lütfen, egzoz çıkartmak falan. Bakalım hemen.
Lütfen egzoz çıkart, yokuş testi yap yazmış. Kalp atıyoruz. Ee, yoruma da cevap vereceğim ama şimdi değil. Hmm. Arka planda yumurta yapıyoruz bir yandan. Arkadaşlar bu şekilde biz eğlendik. Gerçekten güzeldi. Ee, nasıl geçti derseniz, ilk buraya geldik. beş kişiyle bu çadır gördüğünüz gibi hep demir direklerden oluşuyor. O yüzden kurması biraz sıkıntılı. beş kişiyle bunu hızlı bir şekilde kurabildik. İçeriden e, bazıları çadırı tuttu, bazıları demirleri tuttu. Ben de kurdum hızlı bir şekilde. Sonrasında içeride beş arkadaş kart oynadık, e, sohbet ettik. Güzel bir akşam geçirdik. Sabahında onlar öğlen gibi ayrıldılar. Onlar ayrıldıktan sonra biz Eren'le ikimiz kaldık burada. Ve hemen hemen yirmi dört saat oluyor biz kendimiz kaldığımızdan sonra. Yani birkaç saat sonra yirmi dört saat olmuş olacak. Ee, arkadaşlar çadır hakkında söyleyebileceğim gerçekten çok zevkli bir şeymiş. Ben ilk defa yaptım bunu. Ee, sahilde kurulmanın dezavantajları var tabi. Dışarı çıkıp girdikçe çadırın içi pisleniyor. Çünkü kum doluyor. Hatta size şöyle gösterebilirim. Buralar komple kum oldu. Onun haricinde hiçbir sıkıntısı yok. Yani canımız sıkılıyor, kalkıp denize giriyoruz. Şu an sabah saati olduğu için deniz çarşaf gibi ve çok temiz. Sadece bugün pek güneş yok.
Bu şekilde.
Etraf çok durgun, çok sakin. Deniz çok güzel. Şöyle etrafı göstereyim. Bizim çadır herkesten farklı olarak böyle ortada kurulmuş. Arkadaşlar siz kendiniz de gördünüz. Gerçekten video isteyen arkadaşlar var. Gerçekten bir kitlemiz oluşmaya başlıyor. Ee, bu beni gerçekten çok mutlu ediyor. Hepinizi çok seviyorum. Yorumlarınıza destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. O zaman bu videonun da sonuna geldik. Takipte kalın. Çok yakın zamanda bisiklet videosu gelecek. Bu videoyu attıktan maksimum üç gün sonra kesinlikle yayında olacak. Elimden gelen en hızlı zamanda da çekip atacağım. Sonra arkadaşlar YouTube'a nasıl başladım? Ben kimim? Neyim? Neciyim? Nereden geldim? Bununla ilgili bir video çekmeyi düşünüyorum. Yorumlarda belirtirseniz isteyip istemediğinizi. Hani böyle bir şey için erken de olabilir çünkü. Belirtin. Tekrardan hepinize çok teşekkür ederim. Hoşça kalın. Videoyu kapattım kanka.
Tamam.
Ne yaptım, bitti mi?
Sayılır.